Çocukken öyle sessizdi ki sınıfta sesini duymak bile mucize sayılırdı. İçine kapanıktım diye anlatıyordu yıllar sonra. Lise yıllarına gelene kadar kimse sahneye çıkacağını düşünmezdi. Onu bu kabuğundan çıkaran edebiyat öğretmeni oldu. Sahneye ilk adımını attığında stresten hasta oldu ama o adım tüm hayatını değiştirdi. Yıllar sonra sahnelerin, dizilerin, filmlerin sevilen yüzlerinden biri olacaktı. Ama o sadece bir oyuncu değildi. Gerektiğinde sesini yükselten, haksızlıklara karşı duran biriydi. Kara listeye alındığı da oldu. İşsiz kaldı. Yapımcıların eline listeler verildiğini söylüyordu. Ama o televizyona bağımlı yaşamayan bir sanatçıydı. Hala işini yapmaya devam ediyor. Bugün hem sahnede hem de hayatın tam ortasında aynı kararlılıkla duruyor. Şebnem Sönmez 5 Haziran 1968'de İstanbul'da dünyaya geldi. Lise sona kadar çok sessizdi, içine kapanıktı. Çocukluğu, gençliği böyle geçmişti. Onu bu durumdan çıkartan kişi lisedeki edebiyat öğretmeni oldu. Şebnem Sönmez çalışkan ve terbiyeli bir öğrenciydi. Yavaş yavaş derslerde açılmasını sağladı. Tiyatro okuması gerektiğini söyledi. Şebnem Sönmez bunu kabul etti. Öğretmenini kırmamak için yalnızca. Ancak zorlu bir süreçti onun için. Stresten hasta olmuştu. Okulda yıl sonu gösterisinde sahneye çıkmış, bir daha da vazgeçmemişti. Lisedeyken Pendik Gençlik Tiyatrosu'nda ilgi alanını geliştirdi. Kartal Sanat Tiyatrosu, Taner Barlas Mim Tiyatrosu gibi topluluklarda çalıştı. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarını kazandı. Eğitimi süresince amatör çalışmalarını sürdürdü. Konservatuarı başarıyla bitiren sanatçı ilk olarak Haldun Dormen'in davetiyle Dormen Tiyatrosu'nda çalıştı. Turnelere gitti. Eğitimin yanına profesyonel tecrübeyi de ekledi. Mezun olduğu yıllar tek kanallı dönemlere denk geliyordu. Televizyonda olmak onun için önemli değildi. Onun yeri tiyatro sahnesiydi. Daha sonra televizyon dizilerinde de rol aldı. Beşiktaş Kültür Merkezi'nde görev yaptı. Yaz Evi, Bir Demet Tiyatro, Dış Kapının Mandalları, Güneş Yanıkları, Charlie İşbaşı'nda, Vizontele gibi yapımlarla tanınırlık kazandı. Oyunculuktan daha uzun süre yaptığı işi ise öğretmenlik oldu. Oyunlarda, dizilerde, filmlerde oynamadığı zamanlar olmuştu ama öğretmenliği hiç bırakmadı. Çeşitli okullarda drama öğretmenliği ve 1985'te sınıf öğretmenliği yaptı. Bir dönem Olgun Şimşek'le evli kaldı. 1991-93'te kendi okulunda Yaz Tiyatrosu adı altında bir ekip kurdu. Bu çalışmalarını aralıksız sürdürdü. İkisi Afife olmak üzere oyunculuk alanında birçok ödüle sahip oldu. Oyuncu kimliği dışında yönetmenlik ve eğitmenlik kimliğiyle de tanınıyor. Kurumsal etkinliklerde konuşmacı olarak yer aldığı da oluyor. Kariyeri boyunca pek çok dizi ve filmde karşımıza çıkan oyuncu, İyi Seneler Londra, Aşk Tesadüfleri Sever, Beş Şehir, Türkan, Bergen, Sevmedim Deme, Çok Aşk, Cenazemize Hoş Geldiniz, 7 Numara, Perili Ev, Avrupa Yakası, Erkekler Ağlamaz, Elveda Rumeli, Acemi Müezzin, Çarpışma, Gizli Saklı ve Rüzgara Bırak gibi yapımlarda rol aldı. Ama onu öne çıkaran bir başka olay daha vardı. Gezi direnişinin ön saflarında yer alan isimlerden biriydi Şebnem Sönmez. Haliyle kara listeye alınan isimlerden biri de olmuştu. KRT TV'de Şehrin Işıkları programında konuşan sanatçı, Gezi döneminde kara listeye alınan insanlardandık. Birçok arkadaşımız öyleydi. Genco Erkal'ından bana kadar. Koskoca Genco Erkal. Oldu bütün bunlar, oluyor. Birçok arkadaşımız yurt dışına gitmek zorunda kaldı. Birçoğumuz işinden edildi. Birçoğumuz karalama kampanyalarına alet edilmeye çalışıldı. Ben de varım onların içerisinde. Çok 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 ucuz hareketler bunlar. Evet, işsiz bırakıldık fakat şunu söylemek istiyorum. Bu ceza, bu aba altından sopa gösterme neye yaradı ki? Biz hala işimizi yapıyoruz. Biz televizyona bağımlı, hayatı mecburen orada sürmek zorunda olan insanlardan değiliz ki zaten. Çok saçma bir cezalandırma oldu. Yapımcılar elbette bundan etkilendi. Bilmiyorum bunun doğruluğunu ama kulağımıza gelen, evet elimizde şöyle bir liste var. Bu insanlar ekranlara çıkmayacak dendi ve bu sürdü, sürdü, sürdü. Tabii ki bunun etkisi de yapımcılar tarafından devam etmiştir. Nasıl etmesin? Ben kendim için şunu bilirim. Bana teklif edilen bir iş değil, o işin ne olduğunu da bilmiyorum. Ama falanca dizi için bir yazar bir dosya hazırlayıp karşısına da düşündüğü rollere kast çalışması yapmış. Benim de adım var. Bir yapımcı bir kanal sahibinin önünde o dosyayı okumadan çöpe atmış. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum ama benzer haberlerimiz çok. Benim adımı görünce benim adımı çıkarın, beni çıkarın diyorum. Neden o yazarın ve diğer oyuncuların eğer o iyi bir işse geleceğini mahvettiniz ki? Bunlar da çok ucuz ve saçma hareketler değil mi? Hiçbir profesyonelliğe de uymaz. 2020 yılında gezi olayları ile ilgili Cumhuriyet Gazetesi'nden Emrah Kolukısa'ya verdiği röportajda şöyle demişti. 7 yıl önceki gezinin bendeki her anını hatırlıyorum. Dün gibi de geliyor, rüya gibi de. Parka ilk gittiğim gün 25 Mayıs 2013. Bütün STK'lara yollanan mail Oyuncular Sendikası'na da ulaşmıştı. Parkta herkese açık bir toplantı yapıldı. Ben de sendika temsilcisi olarak genel sekreter görevim gereği açık toplantıya katıldım. Kanımca İstiklal Caddesi'ndeki kafe, bar ve restoranların masalarının kaldırıldığı ve biraz daha önceden başlayan emek sinemasının yıkım kararının alındığı, şehir tiyatrolarının yönetmeliğinin bir gecede değiştirildiği ve hepimizde büyük baskı yaratan keyfi tutumlar Taksim Yayalaştırma Projesi kapsamında Gezi Parkı'nın da elden gideceğini bize kesin olarak düşündürdü. Hatta şüphe duymadık, emin olduk. O gün parkta ilk gördüğüm Mücella Yapıcı'ydı. Bana koşarak geldi. Sarıldık ve hararetle durumu anlamaya çalıştık. Mücella'nın toplantıda söylediği her şeyini hatırlıyorum ama biri çok güzeldi. Arkadaşlar, uzun zamandır bu bilgileri hepinizle paylaştık. Bu toplantıyı ofisimizde yapmak istemedik.
Burada parka dinlenmeye gelenler de duysun istedik. Bu gördüğünüz gibi tamamen açık bir toplantı. Anlatılanları dinlediniz. Aramızda dolaşan sivil polisler de duydu ne istediğimizi. Bizi zahmete sokmadıkları için kendilerine çok teşekkür ederiz. Benim park serüvenim böyle başladı ve o gün bu topluluğun iletişim görevi gönüllüsü oldum. Sonra her şey çok büyük bir hızla gelişti. Yakın zaman önce T24'ten Heja Bozyel'e konuşan Sönmez, 2013 yılında ben ülkenin o dönemki en büyük gazetelerinde çalışıyordum. Ancak gazete gezi sonrası bağımsız duruşunu kaybetmişti. O sıralar sizinle röportaj yapmak istemiştim ama siz sana röportaj veririm ama gazetene hayır demiştiniz. Çok saygı duymuştum. Bugün yine bazı mecraları, markaları boykot durumu mevcut ama kendi içimde bunu çok sorguluyorum. Özellikle sanatçıların sadece kendi görüşlerine uygun mecralarda yer almaları içinde olduğumuz yankı odalarını büyütmüyor mu? Siz bu dengeyi nasıl sağlıyorsunuz denince şöyle karşılık vermişti. Karmaşık bir denge var ya da bir dengesizlik var. Boykota evet diyorum içimden ya da fikri olarak evet yapılmalı diyorum ama nasıl yapılması gerektiğine dair sorularım oluşuyor ve o soruların cevaplarını net olarak bulamadığım ya da pratikte göremediğim zamanda bir adım geri çekiliyorum. Dolayısıyla boykot kişisel bir edim olarak kalıyor benim yaşantımda ve benim gibi olan çok fazla insanın olduğunu da hem birebir tanıklıklarımla hem de sosyal medyadaki paylaşımlardan anlıyorum. Yani bir odaktan ya da birkaç odaktan, güvenilebilir birkaç odaktan yönlendirilmediği, düzenlenmediği sürece güzel amacına, olmasını istediğimiz, sonuçlanmasını arzu ettiğimiz amacına uymayacak amatör bir heves gibi kaldığını üzülerek düşünüyorum doğrusu. Tamamen uygulanmasını, anlamı bu, sonucu bu, sebebi de bu denebilecek ve hepimizin içini rahatlatabilecek bir uygulama olmasını isterdim. Böylelikle de ne veya neresi boykot ediliyorsa oraya da doğru mesajı verebilecek bir sonuç olmasını çok isterdim. Kısa bir süre önce prömiyerini yapan Bulaşıkçılar oyunu sezonun sonunda seyirciyle buluşmuş olsa da hayli dikkat çekmişti. Kadrosuna bakınca aksi düşünülemezdi zaten. Şebnem Sönmez, Özge Özpirinççi, Ahsen Eroğlu ve Ekin Er Yılmaz'ın oynadığı oyun Işıl Kasapoğlu yönetmenliğinde sahnelendi. Bulaşıkçılar bugüne dek hep erkekler tarafından oynanmış. Zaten metinde de 4 erkek karakter var. Ancak Zeynep Avcı oyunu okurken neden kadın olmasın karakterler diyor ve böyle bir kadro çıkıyor ortaya. Oyunun kadınlar tarafından oynanması 2025 Türkiye'si için oldukça anlamlı. Öte yandan çocuk kitaplarında bile kadın işi olarak gösterilen yemek yapmak ve bulaşık yıkamak gibi işlerin sahneye yine kadınlar tarafından aktarılması epey dikkat çekici oldu. Bu oyun hakkında T24'ten Heja Bozyel'e konuşan Sönmez şöyle demişti. Zeynep Avcı dramaturgumuz. Oyunu okuduğunda çok sevmiş fakat birkaç okumada bunun ne kadar dişil bir tonu olduğunu görüp neden kadınlar oynamasın diye bir fantazyayla kadın rollerine uyarlamış. Şunu da söylemek gerekir burada.
Kanada kökenli bir oyun. Yazar Kanadalı ve oradaki erkekler bizim ülkemizdeki ya da buralara yakın erkek karakterlere zaten benzemiyor. Zaten dişil özellikleri var. Kadınların kendi güçlerini ortaya koyuşları ya da bu hayata tutunabilmek adına gücü ele almaları hep bir eril enerjiden ve o dilden oluyor. Nedense bizim gibi toplumlarda. Çünkü gücü kesinlikle ataerkillikle bütünleştiriyor zihninde kadın. Kadın, kadın oluşunu aşağılıyor aslında. Dişil gücün, dişil özelliklerin, yani memelerinin olmasının, kalçalarının, güzel göbeğinin, kıvrımlarının olmasının tadını ya da hoşluğunu değil de pipisiz oluşunu görüyor. Bunu bir eksiklik olarak farklı şekillerde eril dil kullanarak bir diğerine baskı, güç, sınır, sert çerçeve, kendimizce kesinlikle uyulması gereken kurallar, kaideler oluşturarak ortaya koyuyoruz. Oyundakiler biraz belki en üst bakışta böyle nitelendirilebilir. Fakat hepsinin birbirine ulaştırdığı, bulaştırdığı çok farklı baskılar var. Duygusal baskılar var, ideolojik baskılar var ya da günlük, anlık baskılar var. Benim dediğim olacak, ben ne dersem olacak, ben bunu istiyorum, ben de bunu istemiyorum. Anlaşmaya, beraber yaşamaya, uyuşabilmeye, uzlaşmaya ve bir diğerinin koşulunu kabul edip onu haklı bulmaya dair bir şey yok. Bu zaten eril bir şey. Dolayısıyla kadın ne? Kucaklayan, kapsayan, çoğunlukla daha çok evet diyen, olumlayan bir yerdeki dişil enerji. Bu o kadar az ki oyunda. Acı verici tarafı bu olabilir. Bu yüzden de yürümüyor o ilişkin. Bu yüzden de yürüyemez hiçbir ilişkin. 2010'ların sonunda İstanbul'u terk edip Datça'ya yerleşti Şebnem Sönmez. Dizilerde yer alırken daha seçici davranıyor artık. Zira diziler çok uzadı. Bu uzama hem çalışma saatlerini uzatıyor hem de içeriklerin kalitesinin düşmesine sebep oluyor. Biz de Şebnem Sönmez'e hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Umuyoruz ki onu daha nice güzel projede izleyebilelim.